Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda size Apple iPhone modellerine nasıl format atacağınızı göstereceğiz. Durum birazcık karışık. Karışık derken şöyle, Android'den ilk defa iOS'a geçenler telefona Android gibi tuşlarla format atılabileceğini düşünüyor. Ancak durum öyle değil. İki farklı seçeneğiniz var format için, ancak bu yöntemlerin hiçbirisi ne bir kod kullanmak ne de tuşları kullanmak şeklinde. Format atabilmek için ilk izleyeceğiniz yol ayarlardan genel bölümüne ulaşıp en alttaki sıfırla seçeneğine dokunmak. Sıfırla bölümünde isterseniz sadece ayar sıfırlaması yapabilirsiniz, ancak telefondaki verilerin de silinmesini ve tamamen temizlenmesini istiyorsanız tüm içerik ve ayarları sil bölümüne dokunmanız gerekecek. Bu bölüme dokunduğunuzda telefon sizden bir teyit ister. Yani nasıl bir teyit bu? Varsa parolanız, bu parola normal rakamlarla oluşturulan parola şeklinde de olabilir. Parmak izi tarayıcı, okuyucu şeklinde de olabilir. Eğer telefonunuzun iPhone'umu bul özelliği açıksa telefon sizden Apple kimliğinizi ve şifrenizi de isteyecektir. Ama eğer iPhone'umu bul özelliğiniz kapalıysa Apple kimliğinizle ilgili bilgiler sorulmaz. Sadece güvenlik kodlarını girmeniz gerekir. Ben güvenlik kodunu giriyorum. Gördüğünüz gibi iPhone'u sil şeklinde bir seçenek çıkıyor. iPhone'u sil seçeneğine bir kez dokunduğumda bu seçenek tekrarlanır. Tekrar karşınıza çıkar. Yani emin misiniz sorusu gibi bir teyit. Tekrar bastığımda gördüğünüz telefon kapandı. Şu an telefon komple bir sıfırlama yapıyor. Ve bu komple sıfırlama sonrasında tekrar kurulum aşamasına geçecek. Diğer yöntem ise baştan yazılım yüklemek. Baştan yazılım yüklemek için hazırladığımız şu an bir video yok. Onu makalelerimizde detaylıca anlatmıştık. Şimdilik video üzerinden yönlendirdiğimiz bağlantıyla yazılım yüklemesinin nasıl yapılacağını görebilirsiniz. Daha sonra ona ait videolar da bu kanalda olacak. Görüşmek dileğiyle.